Arkadaşlar fena bir yağmur var. Yağmur bayağı şiddetini arttırdı. Daha demin daha fazlaydı da burada trafik ileride durdu. Ay ay. Ya var ya, ben insanları anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum abi. Yani şu bak, ekonomi kötü diyorlar baba, tamam mı? Bak ekonomi kötü değil mi şimdi bak. Bak İstanbul'un burası yani yolu, anladın mı? Şu anda bak TEM var, E beş var, karşıda var. Var da var yani, bir sürü büyük yol var. Abicim her yer dolu ya. Bak her yer, bak şurada bak ticari ben varım. Şu bir tane işte minibüs var. Anladın mı? Yani gerisi hep küçük araba, şahıs arabası. Ticari bir faaliyet yok. Ben anlamıyorum abi yani mazot kırk lira, anladın mı? Yani düşünüyorum, diyorum ki abi bu nedir lan, bu hafta içi ya. Her yer dolu, her yer kilit, her yer. <clears throat> Enteresan, vallahi enteresan. <clears throat> Kamerayı da tam ayarlayamadım ama şöyle fena değil. Her yer yoğun. Yani İstanbul var ya, yaşanacak yer değil abi. Bak net yani. Net. <clears throat> Ben Giresunluyum. Yani Giresun abi biraz daha sakinlik, kalabalık olmayan yerleri ben seviyorum, tamam mı? O yüzden bana hitap ediyor orası ama buralar yani bilmiyorum abi. Bana hiç de mantıklı gelmiyor. Şuraya baksana ya. Ver şu hava tabancasını anasını satayım. Böyle işlerle uğraş dur vallahi trafiğin içinde. Ya keşke gerçi otoyoldan da gelsem aynısı olacaktı. Buraya bağlanacaktı. Yani şu anda burası böyleyse ben diğer yerleri düşünmek bile istemiyorum. Gerçekten istemiyorum yani. Şuraya baksana abi. Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bak bu kadar zam var. Bu kadar Türkiye'de hayat şartları gerçekten ee, hani bayağı sıkıntı, anladın mı? Hani harbi harbi sıkıntı. Ama abi millet yani demek ki millette para var abi. Bana diyor mesela biz konuşuyoruz ya arkadaşlarla, ya herkes yapsın geçsin ama ya mesela şu konuda. Abi ekonomini biliyorsan anladın mı? Bu kadar hani böyle şey yapamazsın. Açılamazsın abi. Sebebi ne? Sebebi de ee, ya kredi kartına girsen bir yerde patlarsın. Hani ödeyemezsin. Bir ay, iki ay idare edersin. Üç ay, beşinci ay patlarsın. Daha kullanamazsın. Abi yok, herkes mükemmel yani.
Şuraya bak ya. Şuraya bakar mısın abi? Bak T E M otoyolu böyledir. Gidişli gelişli, ben sana söyleyeyim. Ondan sonra E beş fenadır. Biz bugün var ya seferleri zor atarız ha. Yani buraya gelmeden önce, yani yağmur hemen hemen bir on beş yirmi dakika önce falan başladı. Daha da fenaydı. Ama yani şu ileride bir bulutlar vardı. Yani simsiyah oldu. Bir an her yer simsiyah oldu. Ondan sonra böyle oldu işte yani. Yağmur bir anda patladı. Şu anda da biraz azalmış durumda. Şu klimayı da kapatayım mı? Yok, eko'yu alayım. Arkadaşlar araçta tavan kliması var. Bu arada güzel. Bu arada performansı baya baya iyi. Güzel yani. Ha, maaş konularını konuşalım. Şimdi arkadaşlar maaşlar değişiyor. Nasıl değişiyor derseniz, ya kullandığınız dorseye göre değişiyor, anladın mı? Yani işe göre değişiyor. Yani tanker farklı, harfiyatı farklı, on üç altmışı farklı, frigosu farklı farklı. Ama genelde şu anda yani yirmi iki bandı, yirmi beş bandı ve hani otuz otuz beş harcıyah falan da var bunun içinde. Hani maksimum kırk falandır yani max. Yani o derece. Yani Türkiye içinde çalışan bir adam maksimum hani normal çalışma saatleri içinde otuz beş, hani maksimum kırk alsın. Ama geneli yirmi beş, otuz, yirmi yedi falan var. Harfiyat da genelde öyle şu anda. Benimki de hemen hemen işte o yirmi iki ile otuz bandı arasında değişiyor. Yeterli mi? Bence değil ama e, yani asgari ücrete göre gerçekten iyi. Yani Allah var. Şimdi, ha bak mesleği sevmesem yapmam. Parası için yapmam. Bak gerçekten hani benim demek istediğimi anlayanlar muhakkak ki vardır. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ee, eziyeti de çok, anladın mı? Mesela şu trafikte yüklü arabayla dur kalk dur kalk dur kalk. Harbiden ölüm. Harbi harbi ölüm. Yani ben de şurada bir benzinliğe girdim az önce. Keşke girmeseymişim. Bayağı bizi geri attı. Bu trafik daha yeni yeni şişmeye başladı. Ya büyük ihtimal kaza falan olmuştur. Çünkü bizim millette hani ehliyeti alır almaz bir yola gitme veya ne bileyim kendini biraz geliştirememe konusu var ya. Yağmur yağdı mı abi milletin eli ayağı kesiliyor, olmayacak yerde saçma sapan hareketler yapılıyor. Yavaş, aşırı yavaşlıyorlar. Hani ona on beşe falan yirmiye falan düşüyorlar. Enteresan. Hani enteresan.
Ama bunları bilmiyorum yani. Ya insanlar bilinçsiz abi, anladın mı? Bilinçsiz. Ne dersen de. Zaten bizim ülkede araba yani ehliyet almaya şeye gerek yok ki. Böyle çok e, strese girmeye gerek yok ki. Gir al. Tırda da öyle. Ben kendi adıma da konuşayım mesela. Ben ehliyet alırken abi işte e, şey yap. İşte yanaş. Yanaş abi, tamam. Rampada kalk, tamam, boş arabayla. E, e gerisini öğrenirsin şeyde. Avrupa'da böyle değil mesela. Adamlar mesela sen şimdi Türkiye'de ehliyetini aldın ya. Hemen işe başlayamazsın, tamam mı? Firmalar hep şey der. Sen söyle adını. İşte deneyimli, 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 deneyimli. Ee, sen de şimdi ne yapacaksın? Deneyimin yok. Hani yanaştıramazsın, yola gidemezsin. Yani işe giremiyorsun, problem yaşıyorsun. İşte bir yerde bir şantiye tarzı bir yer bulduğun zaman orada kendini geliştiriyorsun. Biraz vura vura, biraz kıra kıra falan, ne neyse. Ya şu var ya, sağ tarafa aşırı saçma sapan yanaşan insanlardan nefret ediyorum. Neyse. Ee, mikrofonda takmadık ama herhalde problem olmaz ya. Seste inşallah problem yoktur. Ama Avrupa'da öyle bir eğitim veriyorlar ki mesela, tamam mı? Adam seni işe alırken diyor ki, bak diyor ki nereden işte ehliyet aldın? Şuradan işte, tamam diyor, gel başla. Çünkü neden? Adamlar öyle bir eğitim veriyor ki diyor ki yani bu adam benim firmama gelip benim işimi yapabilecek potansiyelde diyor. Anladın mı? Benim işimi yapabilecek potansiyelde. Bu arada var ya, bugün bir yerler sele gider yani, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Baya baya yağıyor. Baya baya yağdırıyor. Bizim şeyde ülkede ehliyet alması da kolay. Sürmesi de kolay. Enteresan işler ya. Vallahi sigarayı da içtik. Ben niye ondan içtim ki ya? Mar Geçen yoktu şeyde. Ee, sigaram yoktu. Başka bir şey aldım. İçemedim ya. Oo felaket. Yağmur felaket. Yani şöyle göstereyim daha iyi olur. Bizim araba var ya, kırk altı ton oldu herhalde su dola dola. Baya baya yağıyor abi. Baya baya yağıyor. Neyse arkadaşlar, video daha çok uzun olmasın. Öyle girip girip çıkacağız, tamam mı? Girip girip çıkacağız. Ee, beni takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı veya ne bileyim muhabbet etmek istediğiniz konuları da lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar.
Öyle ne bileyim yola giderken açarız, konuşuruz. Belki canlı yayınlar falan yaparız. Yani yolda giderken ben kendi kendime konuşuyorum da en azından sizle konuşmuş olurum. Biraz kafam mı kırıktır nedir? Aslında normalim ya. Psikotekniğimiz falan tam yani. Ha, yanlış anlaşılmasın. Şimdi, şimdi burada yol daralıyor. Yol daralıyor. Abi baya baya yağıyor ha bu arada. Hani şaka maka değil. Şaka maka değil yani. Kardeşim araya girme bak. Sağ taraftasın. Burnun kopacak işte, anladın mı? Yani girme. Anladın, girme güzel kardeşim. Bak orada görünmüyor ama orada, anladın mı? Bak adam orada önümüze doğru atlamaya çalışıyor. Biz şu ileriden aslında döneceğiz de dönemiyoruz ki. Gitmiyor abi, gitmiyor ya. Yolu da kapatıyorlar. Adamlar gitmeyeceği yolu da kapatıyor. Enteresan bir şekilde. Neyse arkadaşlar, video uzun olmasın harbiden. Editleme yapamayacağım ya. Direkt böyle ham bir şekilde atacağım. Tabi buradan çıkabilirsem bugün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olursanız sevinirim. Hep beraber büyürüz. Muhabbet ederiz. Canınız evde sıkıldığı zaman açın izleyin. İşte muhabbet konuları da yazın ki ben onları değerlendireyim. Hani böyle benim şeylerim var. Kendi kendime konuşuyorum dedim ya. Onları böyle değerlendiririm. Sizle konuşur gibi. Öyle ayarlarız. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.